Şşş. Telefon neden çalıyor ya? Bir uyutmadılar. Şurada uyuyordum ne güzel. Kim arıyor ki? Uyandırdı bizi uykumuzdan. Açalım bakalım. Alo.
Alo merhabalar. Araba tamiri yapıyor musunuz?
Evet, araba tamiri yapıyoruz. Getirirseniz yaparım.
Ben zaten geldim tamircide siz yoksunuz. Siz neredesiniz?
Oo, bakayım bir. Aha, sizi görebiliyorum. Tamamdır. Geliyorum hemen, bekleyin.
Tamamdır, bekliyorum, hadi bakalım, oradayım ben.
Oo arkadaşlar, gördüğünüz gibi müşteri gelmiş. <laughs> Para kazanacağız. Çok iyi gerçekten. Şöyle bir çıkalım bakalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arabasını tamir yapalım ve paralarımızı kazanalım. Çok iyi. Uzun süredir araba dükkanımıza tamir için müşteri gelmiyordu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. Arabanızı hemen tamir yaparım. Siz hiç merak etmeyin.
Çok teşekkürler. Arabam yolda acil kaçmam gerekiyordu. Yani gitmem gerekiyordu da araba bozuldu. Ben de hemen hızlı bir şekilde onlar gelmeden arabayı tamir ettireyim diyordum.
Onlar mı? Kim gelmedi?
Arkadaşlarım gelmeden ben de gideyim diyordum. Onları almaya gideyim diyordum yani. Arabayı tamir etseniz de siz karıştırmayın oralarını.
Tamamdır. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi arabanızı en iyi şekilde tamir yaparım. Bir deneyelim bakalım neden çalışmıyor. O araba hiç çalışmıyor. Motorunda büyük sıkıntı olmuş olabilir. Bir dakika, motoruna bakacağız. Evet. Motorunuz patlamış. Motor kalmamış ki burada hiç.
O korkuyla gaza bir anda bastığım için oldu galiba. Yolda bir anda durunca ben de şaşırdım, ne olduğunu anlamadım. Çok hızlı gitmek istemiştim.
Neden hızlı gitmek istiyorsunuz ki? O zaman ben size en güzel motoru takarım. Siz hiç merak etmeyin. Hemen takıyorum motorunuzu. Şöyle güçlü bir tane motor takarsam size artık arabanız çok iyi çalışır. Ama hızlı gitmek için uğraştığınız için tekerleriniz biraz eskimiş. Ben şimdi size en güzel tekerleri de takarım. Siz hiç merak etmeyin.
Olmaz olmaz. Tekeri boş ver. Tekeri boş ver. Tekeri takmaya gerek yok. Benim acil gitmem gerekiyor.
Tamamdır, gidebilirsiniz ama bu tekerlerle de tekrar şu köşeye gidene kadar tekrar yolda kalabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bence değiştireyim.
Öyle mi diyorsun? Değiştir o zaman. Hadi hemen değiştir. Hızlı değiştir. Acil geliyorlar geliyorlar.
Kim geliyor anlamadım ki. Şimdi şöyle hızlıca şurada çok güzel tekerlerim var. Taze tekerler. Bunlardan takabilirim ben size. Baksanıza arabanız daha da güzel olur ve daha hızlı gider.
Daha hızlı giderse tamamdır.
Evet, daha hızlı gider. Şuraya da bir tane daha takayım. Bakın çok iyi oldu. Borcunuz 10 elmas.
O ne elmas mı? Bende elmas yok ki. Ne yapacağız?
Elmas yok mu? O zaman arabayı vermiyorum ben de size.
Tamamdır tamamdır. Arabanın içindeki kasada var. Arabanın içindeki kasadan al hadi bakalım. Arabanın içinden al içinden.
Arabanın içinden mi? Oo, arabanın içinde kasalar var gerçekten. Olamaz. Arabanın içindeki kasaların içi elmaslar dolu arkadaşlar. Bu kadar elmasları nereden buldu ki? Çok zengin gerçekten.
Hı, yakaladık seni hırsız. Arabayla kaçarken arabayı burada buldum. Demek burada saklayacaktın. İyi. Evet komiserim, yakaladım. Yakalayın bunu. Arabayı buraya saklamış. Gördüm onu, gördüm onu. Bakın elmaslarla orada oynuyor. Elmasları saklıyor. Hı, böyle olacağını biliyordum zaten. Yakalayacağımı biliyordum. <laughs>
10 tane elmas şuradan alalım arkadaşlar. Evet, 10 tane alırsak yeterli. Borcunu ödedi, tamamdır.
Bakın elmasları aldım.
He, yakaladık zaten biliyor.
Olamaz komiserim. Hoş geldiniz. Ben de elmasları alıyordum.
He, elmasları aldığını biliyor yeğenim zaten ya, yakalandın diyorum sana, arabayla yakalandın.
Arabayla yakalandım mı?
Komiserim bu çaldı. Bu çaldı diyorum size. Arabayla kaçıyordu, burada yakaladım onu, yakaladım, gelin bakalım.
Bir dakika. Ne yakalanması? Ben yakalanmadım ki, ben arabayı tamir ediyordum.
Nurettin at bunu oğlum hapise, baksana ne yapmış, elmaslar da elinde, yakaladık bunu ya.
Ne elmaslar? Bu elmaslar benim tamir karşılığımda. Elmas araba benim değil ki. Araba bunun. Bu almış arabayı.
Yalan söylüyor komiserim. Yakalandı ya. Yakalandı, suçu bana atmaya çalışıyor. Baksanıza elinde de elmaslar var. He, ben gördüğüme inanırım yeğenim ya, o elinde elmaslar var. Nurettin at bunu oğlum hapise.
Olamaz. Beni hapse atmasanıza.
Havalandırmanız bitiyor. Birazdan hapise geçmek zorunda kalacaksınız. İyi değerlendirin. <laughs>
O kadar dedim arkadaşlar. Beni hapise atmayın diye. Hapise attılar. Bu arada basket de attım. <laughs> Çok iyi. Burada basket oynayabiliyoruz arkadaşlar. Elmaslarla yakalandığımız için beni zengin hapishanesine attılar. Ama zengin hapishanesinde yaşamaya hiç niyetim yok. Buradan kaçmalıyım. Burada her gün basketbol mu oynayacağım arkadaşlar? Şuna baksanıza. Olamaz, kenarından döndü. Bir dakika, bir kez daha atalım.
Basket maçı yapmaya zamanın kalmadı. Hapise geçeceksin. Senin havalandırma süren bitti.
Ne demek bitti? Şuna baksanıza, ben daha burada basketbol oynuyordum. Ne zaman bitti? Daha yeni geldik. Bari şuradan birazcık daha yemek yiyeyim. Ondan sonra oturup birazcık yemek yiyeyim.
Tamamdır, yemeğini yedikten sonra içeri geçeceksin. Hadi bakalım.
Siz hiç merak etmeyin. Arkadaşlar karnım tok ama yavaş yavaş yemek yiyormuş gibi yaparım. Birazcık daha burada kalırım. İçerisi gerçekten çok sıkıcı. Benim kaçmak için başka planlar yapmam gerekiyor. Buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum. Burası zengin hapishanesi. Burada arkadaşlar yaşamaya hiç niyetim yok. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha?
Orası benim yerim, kalk diyorum.
Yok ya. Neden kalkacakmışım?
Kalkmazsan ben de yaparım.
Arkadaşlar gerçekten burasına baksanıza. Gerçekten çok sinir bozucu arkadaşlar. Buradan kaçacağız.
Yemeğini yediysen geç içeriye diyorum sana.
Tamam geçiyorum.
Güvenlikten geç.
Güvenlikten mi geçeyim? Tamamdır. Bakın hiçbir ses çıkmadı.
Tamamdır, güvenlikten geçtiysen o zaman hapisine git, hadi bakalım.
Tamamdır, gidiyorum işte. Açın kapıyı.
Kapıyı açıyorum, buranın şifresi neydi? Tamamdır, buldum, hadi gir içeriye.
Tamam, girdim. Olamaz arkadaşlar, şuna baksanıza. Burada yaşayacağız. Zengin hapishanesinde güvenlikte üst sınırda arkadaşlar. Zengin hapishanesinden nasıl kaçabiliriz hiçbir fikrim yok.
Sen buradan kaçmak mı istiyorsun?
Ben buradan kaçmak istiyorum. Sen nereden duydun ki?
Ben buradan kaçma ustasıyım. Ben buradan istediğim anda kaçabilirim.
Buradan istediğin anda kaçabilir misin? Niye kaçmıyorsun ki o zaman? Kaçsana.
Ben buradan insanları kaçırıyorum. Ondan sonra da zengin oluyorum. Ama buradan kaçırdıktan sonra tekrar kendim hapse geliyorum.
Oo, bu nasıl bir şeymiş böyle? Sen istediğin zaman kaçabiliyor musun?
Evet, ben istediğim zaman kaçabiliyorum. Bir sürü malzemem var. İstediğin yöntemle kaçabilirsin. Savaşarak da kaçabilirsin. Gizlice tünel açarak da kaçabilirsin. Her türlü kaçarsın.
Tünel açarak kaçmak mı? Tünel açarak kaçma fikri bana gerçekten çok iyi geldi. Hiç kimsenin haberi olmadan gizlice kaçabilirim.
Evet, öyle bir şey istiyorsan sana hediye edebilirim. Ama savaşarak istiyorsan senden bir sürü elmas isterim.
Benim hiç elmasım yok ki. Hapishanede nasıl elmasım olsun?
O zaman sana kazma hediye edebilirim. Belki bir gizli tünel açar ve kaçarsın.
Kazma mı hediye edeceksin?
Evet, sana kazma hediye edebilirim. İstiyorsan el bombası var, farklı silahlar var, her şey var. İstediğini alabilirsin ama elmas isterim ama kazmaya bedava.
O zaman ben kazmayı alayım bedavaya. Kendim kaçmak için bir yöntem bulabilirim.
Evet ama kazmayla kazarken seni görebilirler. Bende birkaç tane toprak parçası var. İstiyorsan onlarla da kaçabilirsin. Onlarla kendini gizleyebilirsin.
Doğru söylüyorsun. 2-3 tane şöyle toprak kazması alalım arkadaşlar. Bunlarla kendimize bir bariyer yapalım arkadaşlar. Çok iyi olur. Teşekkür ederim. Eğer buradan kaçarsak seni her gün hatırlayacağım.
Evet, ben sana yardım etmek istiyorum. Ben herkese yardım ederim ama elmas karşılığında sana bedava çünkü seni çok sevdim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar çaktırmadan buradan kaçmanın yöntemini bulmuş olabiliriz. Şimdi kendimize çok güzel bir yöntemle arkadaşlar buradan kaçacak planı yapmalıyız. Tünel açacağız ama nasıl tünel açacağız bilmiyorum. Şimdi odada bir tane yatak var. Burada dolap var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada bir tane klozet var arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok. Aha! Tünel açmanın yöntemini buldum galiba. Sizin de aynı fikir aklınıza geliyor mu? Giderden kaçacağız arkadaşlar kimsenin haberi olmadan. Evet, hızlı bir şekilde bir dakika. Şimdi çaktırmadan şurayı bir kapatırsak. İçerisi görünmesin arkadaşlar. Şurayı da şöyle kapatalım. Şimdi içeriği görmüyorlar. Hemen tüneli açıp buradan kaçacağız. Evet. Oo! Arkadaşlar çok kirli, çok kötü gerçekten. Bu su nedir böyle, zehirlenip öleceğim arkadaşlar. Oo, ölecektik az kalsın. Tüneli açtım baksanıza. Pis su giderinden arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçmaya başaracağız. Buradan gidiyor ama biz şuradan gidelim aynen. Onun içinden gidersek ölebiliriz.
Olamaz, şuranın kapısı neden kapalı, içerisi görünmüyor. Hemen biriniz kontrol etsin orayı, çabuk kontrol edin. Tamamdır, ben ediyorum, ben kontrol ediyorum. İçeride hiçbir şey görünmüyor ki. Açın çabuk şu kapıyı. İçeride ne var çok merak ediyorum. Çabuk kapıyı açın. Olamaz, acil durum. Çabuk alarmları çalıştırın. Suçlu mahkum kaçmış, tünelden kaçmış. Peşinden gideceğiz. Herkes gelsin, peşinden gidiyoruz. Olamaz, ben o suyun içine girmem. Oradan nasıl kaçılabilir ki, bırakın kaçsın. Olmaz, çabuk peşinden gidiyoruz. Acil durum, peşinden gidiyoruz.
Alarm çaldılar. Peşimizden geliyorlar. Acil saklanmalıyız, yakalanacağız. Nereye saklanalım arkadaşlar? Peşimizden geliyorlar. Tünelde yakalanacağız. Olamaz, alarmın sesi geliyor. Bir dakika, şuraya saklanırsak arkadaşlar çok iyi, tamamdır. Onlar geçtikten sonra çıkarız. Şurada bekleyelim birazcık. Onlar tünelden kaçtığımızı zannetsinler.
Çabuk gelin, çabuk gelin. Acil durum, peşinden gidip yakalayacağız onu. Çabuk gelin, şuradan gelin diyorum size. Çabuk çabuk çabuk.
Geliyorlar arkadaşlar. Sesleri geliyor. Şuna baksanıza, peşimizden geliyorlar. Oo, kaç kişi geçiyor böyle? Peşimizden kaç kişi geçiyor arkadaşlar? Olamaz. Siz sayabildiniz mi kaç kişi olduğunu? 6 kişiydi galiba. Yanlış saymadıysam arkadaşlar 6 kişi olabilir. Gidelim bakalım. Oo, bakın gidiyorlar. Çok iyi, çok iyi, tamamdır, gitsinler.
Arkadaşlar yakalanmadık. Peşimizden kovalıyorlar ama biz hala buradayız. <laughs>
Buraya kaçan bir mahkum suçlu gördün mü? Buralarda gezen bir suçlu mahkumu gördün mü?
Görmedim ben öyle bir şey. Hiçbir yerde mahkum suçlu görmedim.
Arkadaşlar siz gördünüz mü? Çabuk söyleyin. Suçlu mahkum gördünüz mü kaçan? Hayır komiserim, görmedik. Eğer görseydik sana söylerdik. Ben burada sadece hamburger yemek için bekliyorum. Hamburgerim hala gelmedi. Ben de gideyim başka yerlere bir bakayım. Tekrar gelirim buraya. Tamamdır komiserim, ben de hamburgerimi yemeye devam ediyorum.
Gidelim bakalım arkadaşlar, bu tünelin sonu nereye varıyor? Kurtulalım artık. Hapishaneden kaçtık, gerçekten çok iyi oldu. Hemen bir anda arkadaşlar pis su giderinden arkadaşlar hızlı bir şekilde tüneli açıp kaçmayı başardık. Az kalsın boğulup ölecektik, zehirlenecektik arkadaşlar. Çok zehirliydi ama yine de kurtulmayı başardık. Son anda kurtulduk. Şuradan bir giden yer var. Şurası dışarıya çıkıyor galiba. Şuradan çıkabiliriz. Sonunda kurtulmayı başardım. Ben hapiste hiçbir türlü kalamazdım arkadaşlar. Zaten o kadar elmasın hiçbirini biz çalmadık ki. Neden hapise ben giriyorum ki? Gidip hırsızı yakalasınlar. Yanlış adamı yakaladılar. <laughs> Ama kurtuldum, tamamdır. Çok iyi köylü, çok iyi, tamamdır, kurtulmayı başardım.
Dostum, senin bu halin nedir böyle? Ne oldu sana böyle?
Köylü, yanlışlıkla beni hapise attılar. Beni banka soydum, elmasları çaldım zannettiler ama ben kurtulmayı başardım.
Dostum, sen ne ara hapise girdin, ne ara kaçtın? Benim hiçbir şeyden haberim yok ki. Polisler seni arıyor, suçlu sordular.
Evet köylü, doğru söylüyorsun. Beni hemen saklamalısın. Polisler beni bulamasınlar. Ben saklanmalıyım.
Evet dostum, saklanabilirsin, hemen şu dolabın arkasına saklan.
Evet köylü, hemen saklanmam gerekiyor ama önce eve gidip bir tane üstümü değişeyim, suçlu olduğum belli olmasın. Yoksa polisler bizi hemen anlar, yakalarlar. Hemen hızlı bir şekilde eve gidip üzerimi değişip hemen suçluluktan çıkmam gerekiyor. Polisler artık beni yakalayamasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hapisten kaçtık ve şu anda suçlu durumundayız hala. Hemen üzerimizi, kıyafetimizi değişelim arkadaşlar. Polisler bizi bulamasın. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve şu anda arkadaşlar ekrana iki tane video çıktı. İki videonun da üzerine tıklayıp farklı videolarımızı izlemeyi ve onlara da beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.